Otelin ismi de Table Bay Oteli'ymiş. Buradan çıkınca zaten karşıda.
Hem bu gemiye adını veren Şehit Kurmay Yarbay e, Kudret Güngör'ün annesi Ümran Güngör teyzemin ellerini öperek Anneler Günü'nü kutluyorum. Annemin, kayınvalidemin ve sevgili eşimin, beni sevmekten bıkmayan sevgili eşimin Anneler Günü'nü ve evlilik günümüzü kutluyorum.
Askerliğimin büyük bir kısmı bu seyirde geçmiş olacak. Yani gerçekten büyük bir şans ve büyük bir mutluluk benim için. Bir diğer yandan da ilk defa bir milli gemiyle bu seyre çıkıyoruz ve bu kadar çok ülkeyi görüyoruz. Hani askerler için de şanslı olduğumu düşünüyorum. İlk defa annemden bu kadar uzakta ve ayrı kalıyorum. Buradan bütün asker annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bütün annelerin ellerinden öpüyorum.
Ya onu çok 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 seviyorum. Anne bir insanın hayatındaki en değerli şey diyebilirim. Hani anneme ve tüm dünyadaki annelere Anneler Günü'nü kutluyorum. Ee, Kayınvalidemin de <laughs> anne, Anneler Günü'nü kutluyorum.
Eee, annemin tabii Anneler Günü'nü kutluyorum öncelikli olarak. Eee, tüm eee, evladını bekleyen annelerin, eee, Türkiye'deki ve dünyadaki tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Söylediğiniz gibi annemden altmış gündür uzaktayım. Hiçbir anneler gününde bu kadar ayrı kalmamıştık, uzakta kalmamıştım. Ben de başta annem olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ellerinden öpüyorum.
Sizin vesilenizle anneme, eşime ve evlatlarından uzakta olan bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bunu söyleyebilirim.
Vatanımızda bulunan tüm annelerin ve özellikle annem ve eşim Eylem Akbulut'un Anneler Günü'nü tüm içtenliğimle kutluyorum. Bu görev ithamında benim için çok özel bir durumda e, mevcut. Yaklaşık şu an itibariyle yedi buçuk aylık bir e, gebelik dönemi geçirmekte eşim. Dönünce e, bir kızım dünyaya gelecek. Benim için de ayrıca bir e, mutluluk verici bir durum.
Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü en içten dileklerim, dileklerimle buradan kutluyorum. Asker arkadaşlarımın annelerini iletemedikleri sevgi saygılarını buradan ben onların yerine iletiyorum. Tüm arkadaşlarımın annelerinin ellerinden öperim. Buradan anneme de özellikle sevgilerimi iletiyorum.
Buradan da bütün anneler, annelerimizin Anneler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Ve anneme de şunu söylemek istiyorum. Anneciğim, seni çok seviyorum. Ayrıca bütün e, Mehmetçik kardeşlerimizin de Anneler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Belki onlar e, buradan dileklerini iletemiyorlar ama onlar adına da konuşmak istiyorum. Belki yanınızda değiliz ama her zaman e, kalbimizde yer alıyorsunuz. Sizleri her sizleri çok seviyoruz.